Dövemedik, döveceğiz. Lan ne dedim lan ben sana? Bana bulaşma demedim mi? Vur bakayım. Ah. Oğlum ben seni üçünü ah. Bir tane daha vursam ölecek. Oğlum. Allah'ın sana. Puşat. Allah rahmet eylesin, ben ölüyorum, cenazeme gel. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar yine beni öldürdü ya. Senin işini bitireceğim ama. Allah. Al sana. Vur vur vur. Adam bir varıyor, saçım başım. Belim morarıyor. Allah'ım. Allah sana. Hadi lan vur. Ah. Lan benim var ya şunu işini bitireceğim. Al sana. Allah rahmet eylesin. Aa. Adam yendi ya lan. Allah'ım. Vur lan. Bir şey olmadı. Yerim seni. Gel lan buraya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben